Merhaba arkadaşlar. Bu videoda try catch konusunu işleyeceğiz. Try catch bizim e, olası hatalarda yapılacak işlemleri belirlememizi sağlar. Programın patlamasını değil de kullanıcıyı ona göre yönlendirmemizi sağlar. Örneğin ben burada iki tane hatalı işlem yaptım. Bunlar bana hata verecek. Buradaki hatamız yedi bölü sıfırdan sıfıra bölme hatası verecek. Bu da e, içinde integer olmayan string'i integer türüne dönüştürmeye çalışacağımız için bu da öyle bir hata verecek. Mesela bir çalıştıralım hemen. Biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi divide by zero exception hatası verdi. Yani sıfıra bölme hatası verdi. Mesela continue dediğimizde şey yapacak. Try catch'in kullanımı ise oldukça basit. Hemen geliyoruz. Try bloğumuzu açıyoruz. Parantezlerini yerleştiriyoruz. Buraya e, olası hata hata kodlarını yerleştireceğiz. Mesela hata verecek, hata verebilecek olan durumda olan kodları bu kısma yerleştireceğiz. Ve daha sonra da buraya da catch kısmını oluşturacağız. Eğer hatalı bir kod varsa direkt nereye gelecek? Hatanın olduğu satırda duracak. Geri kalan e, satırları çalıştırmayacak. Direkt şu catch bloklarına düşecek. Mesela buraya da diyelim ki hata diyelim. Bakalım ne oluyor. Tabi şu da hata vereceği için bunu ilk önce bir silelim. Gördüğünüz gibi çalıştırdım. Geldi, burada bir hata verdi. Hatta şuraya da tabi kod durduralım. Diyorum ki mesela şuraya da devam diyelim. Oraya gelmediğini görmek için. Gördüğünüz gibi burada bir hata yakaladı. Bunu hiç ekrana yazdırmadı. Direkt catch bloğuna düştü. Hata dedi. Mesela böyle bir durumda ne yaptım ben bunu? Önlemiş oldum. Sıfıra bölme hatasını önlemiş oldum. Aksi takdirde ne olacaktı? Program hata verecekti. Kullanıcıya bir hata mesajı dönecekti ve program otomatik olarak kapanacaktı. Gördüğünüz gibi burada da formatı hatalı diye bana bir hata döndü. Bu ne olabilir mesela? Kullanıcıdan bir sayı girmesini istersiniz. E, bunun kontrolünü siz yapmazsınız. Bu böyle bir dönüştürme yaparsınız string olarak aldığınız için. Bu bir hatalı giriş yaptığında kullanıcı, ben hemen şöyle otomatik oluşturmuyormuş. Ben oluşturuyor zannettim. Tab'a bastığımızda şöyle oluşturdu. Hemen ben şunları siliyorum. Diyorum ki al bunu böyle. Eğer e, kullanıcı bir sayı girmezse de mesela şöyle bir şey desin. Bu bir sayı değil diye bana söylesin.
Gördüğünüz gibi burada da bir hata aldı. Hatayı aldığı için direkt catch bloğuna düştü. Catch bloğunda da bu sayı bu bir sayı değil diye bana gösterdi. Daha az önce gösterdiği gibi bunun parantezleri var. Mesela bir e, exception, istisna oluştuğunda bu e diyelim. Direkt buraya da bu hata mesajını yazdırabiliyoruz. Mesela e nokta message diyerek bunu yazdırabiliyoruz. Hemen onu da görmüş olalım, aklımızda bulunsun. Gördüğünüz gibi bu bir sayı değil, giriş dizesi doğru biçimde değildi diye bir tane mesaj veriyor bize. Bu, bu şekilde de kullanabiliriz. Bunu kullanmanın ne yararı var? Hatalarımızı yönlendiririz. Eğer bir hata olduğunda kullanıcıyı bilgilendiririz. Yanlış işlem yapmayı da önlemiş oluruz. Şimdiden kolay gelsin.